Elazığ'da yaşayan iki çocuk annesi Sevil Bakır, eşinin servisinde uzun yıllar rehberlik yaptı. Eşinin belediyede işe girmesinin ardından Bakır aracına şoför aradı ancak bulamadı. Bunun üzerine ehliyetini yükselten Bakır direksiyon başına geçti. Bakır hafta içi her sabah öğrencileri okula yetiştirmek için mesai harcıyor. Öğrencilerini kendi çocukları gibi gören Bakır, adeta bir anne şefkatiyle okullarına ulaştırıyor.
Anne olduğumuz için çocuklara daha böyle merhametle yaklaşıyoruz. Daha dikkat etmeye çalışıyoruz. Hani erkek arkadaşlara rağmen biraz daha merhametli davranmaya çalışıyoruz. Öyle bir zor meslek ki taziyenizde mesleğinizi yapmak zorundasınız. Hastalanıyorsanız hasta olduğunuz halde işe gelmek zorundasınız. Çocuğunuz hasta oluyor, bir kadın olarak çocuğunuzun yanında olmak yerine servisinize o anda başkasını bulamıyorsunuz. Kimseye emanet edemiyorsunuz çocukları. Deprem olduğunda mesela bundan birkaç yıl önce okul esnasında oldu. Kendi çocuğumu okuldan almak yerine direkt okulun önüne gidip öğrencilerimi aldım. Babasını gönderdim çocuğumu almaya.
Çok az sayıda kadın şoförden birisi olan ve mesleğini severek yapan Bakır, adeta erkeklere taş çıkartıyor.
Güzelliğinin yanında zor şartlarında da kabullenerek bu mesleği yapıyorum. Kadın isterse evine de yetişir, işine de yetişir, çocuklarına da yetişir. Her halükarda hayatı çok güzel omuzlayabilir. Kadın isterse her şeyi gerçekten yapıyor.
Bakır'ı görenler bir yandan hayret ederken diğer yandan da takdir ediyor.
Bu konuda zorlanmadım. Ee, yani herkes de iyilikle karşıladı. Yolda teyzelerim beni durdurup çoğu zaman önümü kesip aferin kızım devam et. Niye Elazığ'da böyle bir e, olmasın, şoför olmasın, sakın bırakma, pes etme diye çok destek verdiler. Amcalarım yolda durup alkışlayan bile oldu.
Öğrenciler de serviste bir ablaları olmasından dolayı mutlu olduklarını dile getirdi.
Hem bir anne şefkati hem de sürüşü falan çok güzel. Daha özgüvenli. Biz onunla beraber daha rahat ediyoruz. Ya gayet eğleniyoruz kendisiyle. Hani müzik falan da açıyoruz. Kendisini çok seviyoruz.